Taş köprü sele teslim oldu. Nizip ilçesinde dün akşam saatlerinde aralıksız yağan yağış ilçede hayatı olumsuz etkiledi. Yapımı yeni biten taş köprü sular altında kaldı. Özellikle sanayi sitesiyle ilçe merkezini birbirine bağlayan köprü olarak bilinen Taş Köprü'nün girişlerinde bulunan rögarların tıkanması üzerine su tahliyesi zorlaştı. Bölgede su baskınları meydana geldi. Köprüyü kullanan ve araçlarıyla geçmeye çalışan bazı vatandaşlar biriken su nedeniyle bölgede bir süre mahsur kaldı. Suyun birikintisinin oluştuğu bölgeye gelen Gaziantep Büyükşehir Belediyesi GASKİ ekipleri iş makineleriyle bölgede çalışma yaparak köprüde mahsur kalan araçları kendi imkanlarıyla çıkarttı. Köprünün yeni yapılmasına rağmen su baskınlarının oluşmasına tepki gösteren vatandaşlar belediye yetkililerin konuyla ilgilenmesini istedi.
Çek abi, ben de böyle çek.